Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Unity rehberimden Umut. Bu videoda size neyi göstereceğim? Bu videoda size interaction nasıl yapılır onu göstereceğim. <clears throat> Şimdi diğer kanalımdaki videolara bakarsanız interaction'ı bir kere size öğrettim aslında. Nasıl öğrettim? Layer bazlı öğrettim. Yani şunun layer'ı mesela U I'si atıyorum. İşte başıma böyle bir şey gelsin vesaire vesaire. Biliyorsunuz ki ben bunu gösterdim size. Şimdiki sistem daha farklı olacak. Bu sistem e, layer sistemine dayanmayacak. Nasıl? Esasen dayandığı sistem aslında bir e, değişkene bağlı. Nasıl? Şimdi size çok net anlatıyorum. Teorik bilgi, ardından pratik bilgi vereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi bu bizim player'ımız değil mi? Buradaki bizim <clears throat> player'ımız. Bu da kameramız. Şuradaki. Şimdi ben kameradan bir hayali bir ışın oluşturuyorum. Aslında layer sisteminde de bunun e, girişini aynı anlattım. E, bir ışın oluşturuyorum. Bu ışın eğer ki herhangi bir objenin dış katmanına, collider'ına değdiği zaman benim aradığım mesela atıyorum obje ise bir olay yaptırabiliyorum. Ama artık layer kullanmıyoruz. Yani bunun layer'ına bakmaksızın biz bunun her şeyini kontrol edebileceğiz. Nasıl? Birazcık kafa karışık değil mi? Şimdi şu şekil. Ben burada daha önceden hazırladığım şeyler var. Player controller ben yaptım. Yani şöyle çok çok basit bir player controller'ımız var. Şöyle göstereyim. Şöyle hareket edebiliyorum. Şimdi yeni bir script açacağım. Bu script e, kameranın içinde olacak. Dediğim gibi sistem şu şekilde işleyecek. Bir ışın atacağız. Kameranın bakış açısına göre yalnız bakın. <clears throat> Kamera atıyorum şöyle eğikse kendi ekseni doğrultusunda bunu yapacağız yani. Ha, local. Yani şu doğrultuda atacak ışını. <clears throat> Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunu tekrar sıfıra çektim. Şimdi bizim amacımız ne olacak? Bu kübe geldiğinde, değdiğinde ben bu ışığı mesela kapatmak istiyorum, değil mi? Interactable bu. Yani oradaki objeyle iletişimleşme. Şimdi geldim. Interact diyorum buna. Kodun ismine, script'in ismine interact verdim. Açtım. Şunlardan bir kurtulalım. Bir e, update kalsın sadece. Şimdi burada bizim tanımlayacağımız update için de tanımlayacağız bunu. Çünkü sürekli değişmesini istiyoruz bunun. Çok önemli bir değişken var. Raycast hit türünde hit değişkeni. Şimdi bu bizim o çarpan obje ile alakalı bütün bilgilerimizi tutacak olan değişken şu hit değişkeni. Çok önemli. Kullanacağız. Bunu tanımlamasını burada yapıyoruz. Yani şurada yaparsanız e, o iş olmaz. Burada update için de yapacağız. Şimdi geldim. If diyorum. Physics nokta raycast. Bunu aslında açmayı e, biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da physics nokta raycast şurada anlattığım ışın muhabbetini oluşturan şey. If ile kullanma sebebim de sorgulamak. Çarptı mı, çarpmadı mı şeklinde. Parantezimi açtım. Benden başlangıç noktası olarak transform nokta position istiyor. Direction transform nokta forward. Bakın vektör üç forward demiyorum. Transform forward deme sebebim az önce anlattığım o kamera muhabbeti var ya. O sebepten ötürü transform nokta forward Şimdi benden e, şunu istiyor burada. Bir distance istiyor ama onun öncesinde ben hit'i gireceğim. Yani hit dediğim ne biliyor musunuz? Şimdi bir, bu bir objeye çarpacak. Objenin her şeyini bir değişkene kaydedecek ya. O bu. Bu değişken. Biz buraya onu giriyoruz. Girerken yalnız out hit olarak gireceğiz. Out yazıyoruz. Sonra değişkenin ismini yazıyoruz. Out hit. Ya yani biz bir çıktı verecek. Amaç bu. Ondan sonra da distance. Distance için şöyle bir şey var aklımda. Şöyle tanımlayacağız. Ee, yani size burada çok farklı bir farklı değil de yani farklı bir yapı göstereceğim. İlk defa göstereceğim bunu. Kanal üzerinde public. Aslında kolay. Ee, geliyorum. Şöyle bir kenarlı parantez açtım. Buraya diyorum ki range sıfır f virgül yirmi f diyorum. Sonra gelip buraya değişkenimi tanımlıyorum. Public float distance diyorum buna. Şimdi bu ne hocam? Bu ne biliyor musunuz? Bir değişkene range girmek. Yani bir değişkeni sınırlandırmak aslında. Bu değişkenin değerini ben sıfırdan yirmiye sınırlandırdım böyle yaparak. Neden? Yani çok fazla olmasına gerek istemediğiniz şeyler olabilir. Direkt böyle e, bir range koyarsınız. O range'de kontrol edersiniz. Yani birazdan nasıl olduğunu Unity içerisinde göstereceğim. Buraya geldim, distance'ımı yazdım. Bu distance dediği de uzaklık arkadaşlar. Yani nereden algılama mesafesi olarak anlayabilirsiniz. Parametreleri biliyorsunuz az çok. E, bilmiyorsanız da anlattım zaten her şeyi. Şimdi burada ne olmasını istiyoruz? Mesela print yazsın ve ne yazsın? Selam yazsın arkadaşlar. Bir bakalım. Compile ettik. Şimdi gelip kameranın içine atacağım. Interact'ı. Bakın burada distance şu şekilde sıfırdan yirmiye sınırlandırılmış şekilde. Bunu bir sekiz yapalım. Zaten sekiz bayağı uzak. Yani bize hayli hayli yetecektir. Şimdi geldim. Bakın. Geldim. Konsolda şu an selam yazıyor. Çıktım, yazmıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Biz bunu ne için yaptık? Her obje için değil mi? Mesela geldim ben buraya, kameraya gelip de burada çevirirsem şayet şöyle aşağı. Bakın yine selam yazmaya devam ediyor. Çünkü çarpacağı her obje için bu geçerli arkadaşlar. Özel olarak şu an herhangi bir kontrol yapmadık. Yalnız şöyle bir kontrol edelim istiyorsanız. Neyi kontrol edelim? Ben dedim ya bu her şey e, hit obje ile alakalı her şeyi içinde barındırıyor. Mesela print çarpılan objenin adı diyelim. Şöyle boşluk artı hit nokta collider nokta gameObject nokta name. Şimdi siz bunu dediğiniz zaman evet birazcık kafa burada şu an karışmış olabilir. Burada yaptığım işlem aslında birebir çarpan objenin ismini çağırmak. Bu arada burada e, isterseniz şunu kaldırabilirsiniz.
Ee, pardon, bunu değil de Game Object'i kaldırıp direkt şöyle yapabiliyorsunuz. Collider nokta name. Heh, tamam. Bir anda ben de karıştırdım. Hit nokta collider nokta name de diyebilirsiniz. Hit nokta collider nokta gameObject nokta name de diyebilirsiniz. Ee, aynı şeydir. Şimdi bunu yaptığınız zaman ne olacak biliyor musunuz? Çarpan objenin size ismini verecek. Hangi objeye çarpıyorsanız eğer. Bakın. Geldim. Hangi objeye çarpıyorum? Şu anda e, objenin adı, çarpan objenin adı InteractAble Object olarak yazıyor. Kameraya geldim şöyle. İleri biraz aldım. Geldim ters çevirdim. Bakın floor'a şu an artmaya başladı, yazmaya başladı. Floor dediğimizde şuradaki zeminimiz arkadaşlar. Bakın çektim zemini. Şu an okuyun aşağı yazmıyor. Yavaş yavaş getirdim. Bakın çarptığı için yazıyor. Şimdi bu Interactable'ın en temel kısmı. Yani şu an herhangi bir interact yapmadık. Print yazdırdık. Şimdi interact'a geçecek olursak out hit sistemiyle. Hmm, nasıl bir şey kurabiliriz? Şöyle ben buraya bir tane ışık koydum. Çarpılan objemize. Interactable object'e. Bakın bir tane light var bunun. Şöyle bir şey yapalım gelin. Şimdi size burada yine değişik bir yapı göstereceğim. Ee, Game Object bir tane değişken tanımlamak istiyorum ben. Game Object türünden hitted ya da İngilizce değil Türkçe koyalım. Çarpılan obje yazalım. Çarpılan obje. Çarpılan obje neye eşit biliyor musunuz? Biz şu an burada bir değişken açtık Game Object türünde. Bu neye eşit? Hit nokta collider nokta game object nokta değil, direkt game object kendisine. Ha. Şimdi özetliyorum size. Işın çarptı değil mi bir yere? Bir tane de değişken oluşturdu. Değişken oluşturduk. Ney? Hit nokta collider nokta game object eşit. Yani bizim çarptığımız oyun objesini direkt olarak değişken olarak atıyor. Şimdi burada neleri kontrol edebiliriz? Artık her şeyi kontrol edebiliriz. Yani her anlamda her şeyin nasıl çarpılan obje nokta get component dersin. Ee, buradan açarsın abi şeyini. Ne dersin? Karşıda light var değil mi? Light'ı açtım parantezi nokta intensity'sini buradan mesela sıfırlayabilirsin örnek olarak. Bakın şimdi seyredin. Interactable object'i gördüğüm an ışık kesilecek. Bakın kesildi, gördünüz mü? Şu an bu arada bunu herhangi bir tuşa vesaire bağlamadığımız için ışın çarptığı gibi bunlar oluyor. Şimdi bunu bağlayacak olursam nasıl yaparım hocam? Şöyle yaparsın. Ee, if dersin. Input nokta get key down dersin. Keycode nokta e dersin mesela. Ya da i interactable'ın şeyi olabilir, fark etmez. Bunları gelirsin, kopyalarsın, bunun içine atarsın. Anladın mı arkadaşım? Bu şekilde yaparsan da olur demek istediğim. Yani E'ye bastığında artık ee, bu şekilde bir ışık kapanacak. Yani direkt gördüğün an kapanmayacak.
Ha bir de şöyle bir şey var. Şunu şu şekilde buraya yazmanıza gerek yok. Çünkü ya şimdi şunun farkı ne? Bak bir, bir buraya yazmayla, bakın şimdi şöyle bir yapayım ben yapacağım şey. Bir buraya yazmayla bir de buraya yazmanın farkı nedir diye soracak olursanız fark şu olur. Sen birinde objeyi E'ye basıp tanımlarsın. Diğerinde zaten tanımlanmış olur update için. Yani sürekli bir tanımlanmış olur. Diğerinde ise hani dediğim gibi E'ye basınca tanımlar. E, bu biraz daha stabildir bu arada. Şunu sileyim. Bu bir tık daha stabil olacaktır. Çünkü sürekli bir tanımlama yerine sadece bir tuşa bastığında tanımlama olur. Optimizasyon açısından e, rahat olur. Ama sürekli bir global olarak kullanmak istiyorsan sen bunu burada tanımlarsın. Yani global dediğim nasıl? Burada sadece şu olmaz da E'ye basınca bir sürü interact olur. Bu interact'ları e, sürekli bir objeden çekmek istiyorsan, yani hangi obje olduğunu bil, ya şu an şu şuraya koyduğunda bu spesifik bir şey şu an. Ama buraya tanımladığım zaman bu artık spesifik bir şey değil. Bunu demeye çalışıyorum aslında özünde. Tamam. Okey oldu. Şimdi biz bunu özel olarak nasıl kontrol edeceğim? Çünkü ben yerin mesela ışığı yok. Burada bunu hata verecek. Ee, şu an. Yerin light component'ı yok mesela. Şu an. Herhangi bir özelleştirme yapmadık çünkü. E'ye basınca dedik ki işte çarpılan objenin ışığını kapat ama geldim. Bak şimdi alacağım hatayı seyret. Geldim. E'ye bastım. Diyor ki there is no light attached to floor game object diyor. Yani burada diyor bir light component yok. Yani gidip koyacak olursam çalışır arkadaşlar artık. Yani neyse ne. Yerde zaten ışığımız yok. Yani bulunmuyor. Şimdi ben bunu kontrol etmek için iki yol göstereceğim size. Birincisi isim olarak, yani nasıl? Ve şeyini kullanıyoruz. Çünkü true true istiyoruz. Veya yapmayacağız. True true olması lazım okuması için. Yani şu şekil diyorum ki hit nokta e, collider nokta game object nokta name eşit eşit neye? Interact interactable object. Şimdi ben bunu dediğim zaman ne oldu biliyor musunuz? Eğer ki ben E'ye basmışsam V, bakın V burada önemli. Ve çarptığım objenin, hatta hit nokta collider name demek şu anda saçma, bakın siz de görmüşsünüzdür. Ne denir biliyor musunuz buna? Çarpılan obje bak. Direkt çarpılan obje. Yani işte bu burada devreye giriyor. Ben gidip bunu, şunu şurada tanımlarsam bunu sorgulayamam. Mesela bir örnek bu. Ama tabii yine şuradan sorgu yapabilirsiniz. O ayrı konu. Çarpılan obje nokta name eşit eşit e, interactable object dedim.
Şimdi çalış, çalışacağını göreceksiniz. Bakın E'ye bastım, kapandı. Şimdi mesela floor'da hata vermez artık. Niye? Direkt kendimi döndürdüm. Neyse, bu da olur. Neden hata vermiyor? Çünkü zaten çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Çünkü bizim çarptığımız objenin adı interactable object değil. Ney? Floor. Anladı, anladığınızı düşünüyorum. Bir ikinci yolu göstereyim hemen. Ee, isimle değil de bu sefer tagla kontrol etmeyi göstereyim. Onu da buradan e, bir tag verirsiniz. Şu an finish tagını vermişim mesela ben örnek olsun diye. Finish tagını şu şekilde, yani aslında kolay, biliyorsunuzdur belki. Çarpılan obje nokta compare tag, yani compare tag tagı o mu? Karşılaştırmak compare'in Türkçesi. Finish dersin, kaydedersin, compile edersin. Şimdi bakın tekrardan çalışacağını görürsünüz. Ha, gider şunun tagını kaldırırsanız artık çalışmaz. Çünkü biz tag'a bağlı bir sorgu yaptık. Artık istediğin kadar bas E'ye, çalışmayacaktır. Ama bundan tagını gel finish yap. Tek de çalışır. Bu şekilde. Ee, anlaşıldığını düşünüyorum. Umarım anlamışsınızdır. Kolay bence. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Özel olarak örnek yapmak istiyorsanız, yani interact, yani bununla ilgili bir talebiniz varsa belirtin. Bir sonraki videoda bayağı derinlemesine bir interactable system kuralım. Ben de isterim kurmayı, göstermeyi size. Ee, bu video bu kadar. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.